Seni tuzağa düşürmüş oluyor. Sen ne yapıyorsun? Buna para ödemeye başlıyorsun. Ama bu paranın sonu gelmiyor. Artık panel açığı var. E-Devlet'in biliyorsunuz bir panel açığı oldu. Artık telefon numarandan 10.000 euroyu da hazırlıyorsun bu kişiye. Para vermekle bu işin önüne geçilmiyor.
Eyvah.
Küçük yaşta bir sahte avukatlar türedi. Bir kere senden para alıyor şantajcı. Yani öyle bir oynaman gerekir ki ona. Ha benim param yok, mağdurum. Çünkü yani şantajcı para alabileceği insanla uğraşır. Ama sen bir kere parayı gönderirsen artık sen onun için potansiyelsin. Para gönderirseniz şantaj cehennemine hoş geldiniz. Mağdur edebiyatı yapsınlar. Fakir edebiyatı yapsınlar. Yani bunlar aslında bir organize hepsi. Sahte avukatlar var. Yapay zeka ile videonuzun dağılmasını durduruyoruz diyen firmalar var. Ya teknik olarak mümkün değil. Ben pes dedim. Çok güzel bir dolandırıcılık. Ben Google'a giriyorum, Google yorumlarında seni çok kolay karalayabiliyorum. Yani bir belediye başkanına düşebiliyor. Çünkü yapacağım bir hata gündemi değiştirecek. Şantajcıyı ben tehdit ediyorum artık, kalkıyorum.
Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Zaten sen nasılsın? <laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi bilişim sektörünü konuşacağız.
Evet.
Siber güvenliği konuşacağız. Çünkü artık her yerimiz siber, her yerimiz bilişim. Önemli bir konu. Ama bunları konuşmadan önce ben böyle bilişim sektörüne girişiniz, ilginiz ne zaman başladı? O mesleğe giriş, kariyer geçmişini bir dinlemek isterim.
Sertan, yani bunu ben seçmedim aslında bu mesleği. Hani bu mesleği bir anda ittiler beni böyle elimle, yani böyle arkamdan birisi geldi, bu mesleği yapacaksın sen dedi. Hani biz önceden bilişim ekibimiz vardı bizim, siber güvenlik. Yani siber güvenlik derken böyle yazılımcı arkadaşlardı, böyle internet üzerinden toplanmıştık. Hadi bir şeye bir faydamız olsun dedik, ne yapalım? İşte zararlı siteleri tespit ederdik, işte terör örgütü, pedofili. Bunları giderdik kolluk güçlerine ihbar ederdik, yakalatırdık. Hani bunları kapatmak için böyle bir ekip kurmuştuk. Sonra bir an işte birisi geldi, bir arkadaşımız görüntü yakalattı. Yani tuzağa düştü internetten. Beni kurtarın dedi. Şimdi sizin kurtaralım derken hani onu kurtardık, o arkadaşımızı bir şekilde aldık kurtardık derken ondan duyumda başkası geldi. O geldi, bu geldi derken bir yandan baktım kendimi bu siber suçlarla, siber güvenlikle ilgilenen bir firma kurmak zorunda kaldım final. Hani bu işe kendim istemedim girmek.
<laughs> Zorla olmuş bu.
Hayat itti beni buraya.
Evet.
<laughs>
Ama çok önemli. Herkesin yapabildiği, anlayabildiği çok farklı bakış açıları gerektiriyor diye düşünüyorum ben.
Yani Sertan, bunun okulu yok. Yaptığım işin okulu yok. Hani bunlara şey yani mutfaktan yetişmek gerekiyor. Yani bunun bir okulu daha henüz açılmadı. Bu yaptığım işin benim özellikle hani tehdit şantaj olaylarında yani bunun bir okulu yok şu an için. Yani nasıl anlatayım? Yazılım desen yazılım değil. Algoritma desen algoritma değil işimiz. Yani hardware değil, software <laughs> ağırlıklı. Öyle bir karmaşık bir iş.
Peki şimdi o tehdit, şantaj dedik ya. Ne gibi tehditler, ne gibi şantajlar? Örnek olaylar rica edebilir miyiz burada?
Yani ne gibi şantajlar? Ya günümüzde artık bu dijital çağda o kadar çok şantaj var ki Sertan, yani örnek verelim. Şimdi görüntünü kaydediyorlar senin. Yani mesela internette örnek vereyim, şimdi şu çok olmaya başladı. Sanal çeteler çıktı. Seni tuzağa çekiyorlar. Yani böyle geliyor bir tane kadın kılığında birisi. Diyor ki merhaba, senden çok hoşlandım, nasılsın? Birkaç gün seninle muhabbet kuruyor.
Ondan sonra bir gün böyle geç saatlerde seni yakalıyor. Ne yapıyorsun diyor. Sen içiyorum diyorsun. Heh tamam diyor. Bu kafası güzel, sarhoş. Ben yakaladım bunu. Hadi diyor bunu ben diyor çok kolay tuzağa düşürürüm diyor seni. Ben diyor hadi diyor üzerine böyle bir açık transparan bir şeyler giyiyor senin karşına. Sen de tabii erkeksin ya böyle dürtülüyorsun. Ya onu çıkarsana diyorsun ona otomatik. O da diyor ki tamam ben çıkartırım sen de çıkartacak mısın diyorsun. E sen de başlıyorsun onu soymak için. Derken finalde zaten karşı taraf bunların hepsini kaydediyor. E tabii kaydettikten sonra senin arkadaş sosyal medyadaki arkadaş listeni kopyalıyor. Her şeyi de eline geçiriyor. Artık panel açığı var. E-Devlet'in biliyorsunuz bir panel açığı oldu. Artık telefon numarandan bütün sülalenin, 7 sülalenin soyacı ve telefon numaraları dahi çıkıyor.
Evet.
Akrabaların, dayıların, teyzelerin. E şantajcı bunları biliyor zaten. Organize ekip bunlar. E sen diyor ki hani bak görüntünü teyzene mi göndereyim? Numarası bu, adresi bu. İşte ablana mı göndereyim, babana mı göndereyim? Ya sosyal medyada mı dağıtayım? Bana para ödeyeceksin diyor. Seni tuzağa düşürmüş oluyor. Sen ne yapıyorsun buna? Para ödemeye başlıyorsun. Ama bu paranın sonu gelmiyor. Hani bir kere gönderiyorsun buna. Diyor ki işte 10 bin lira gönder bu konuyu kapatalım diyor sana. Sen hani konu kapanacak diye 10 bin lirayı gönderiyorsun bu kişiye. Ondan sonra diyor ki ben sana 10 bin lira demedim diyor. Ben sana diyor euro dedim diyor. Sen TL gönderdin bana diyor. <laughs> Tabii baktım miktarlar otomatikman çıktı yukarıya. E ne yapıyorsun? Sen bir şekilde gidip onu da hazırlıyorsun. 10 bin euroyu da hazırlıyorsun bu kişiye. E ne oluyor şimdi 10 bin eurodan sonra tabii şantajcının amacı para olduğu için. Ya diyor eleman parayı aldı kaçtı. <laughs> Ya da diyor ki ya diyor bu diyor kadın içindi diyor benim için de bu kadar para ödeyeceksin diyor. Yani bunun artık sonu yok. Birisi diyor ki ben bir bilgisayar aldım çocuğuma diyor. İçinden senin görüntün çıktı diyor daha sonra. Bu konuyu nasıl kapatalım <laughs> diyor. Yani para vermekle bu işin önüne geçilmiyor.
Eyvah, eyvah.
Yani para vermeyeceksin. Böyle bir tuzakla para vermeyeceksin. İkinci yöntem de şunlar var şimdi Sertan. Yani sadece bu değil. Küçük yaşta bir sahte avukatlar türedi. Küçük yaşta kızlar gibi davranıyorlar internette. Ondan sonra seninle yazışıyor yine bu kişi. Diyor ki ya diyor kız diyor babası diyor kızı yakaladı diyor, kızın yaşı diyor küçük diyor 16 yaşında diyor sen bu kıza görüntü atmışsın diyor. Babası şikayetçi olacak senden diyor. İşte ağır cezada dava açacaksan yargılanacaksın, hapse gireceksin. Bu şekilde bir tehdit başlıyor sana. UYAP'tan alınmış gibi sahte Photoshop'la evraklar düzenliyorlar. Sana gönderiyorlar bunu. Sen panik oluyorsun bir anda 18 yaşından küçük olunca da. Bu sefer istediği parayı göndermeye başlıyorsun bunları. Bir de böyle bir şantaj çeşidi çıktı. Diğerlerini saymıyorum ya da örnek vereyim hani şantaj çeşitlerine girdik şimdi. Bak mesela eski kız arkadaşın. Hani bugün iyisin, yarın kötü oldun bunda. Peki bu arada da aranızda özel şeyler var, bazı çekimler var. Bunlar da senin için bir tehdit unsuru olabiliyor ileride. Diyor ki yani Sertan diyor bak şimdi diyor sen nişanlandın ama diyor bak seninle bu görüntülerimiz var bizim diyor. Bunları ben internete yayayım mı? Ya da diyor senin diyor kızın babasına göndereyim mi bunları diyor. Ya da senin kız arkadaşına göndereyim mi? Bu da bir şantaj unsuru.
İptal, iptal, iptal diyoruz böyle şeylere. <laughs> Aman diyoruz başımıza gelmesin.
Aynen.
Çok sıkıntılı. Peki böyle bir durumda hani para vermeyeceksin dediniz ya.
Hı hı.
Giderse görüntüler.
Ya zaten sistem burada başlıyor.
Giderse şimdi bunu gönderirsen tekrar para isteyecek senden. Senden para aldım, bu sefer görüntüyü daha çok dağıtacak. Bir kere senden para alıyor şantajcı. Senin peşini bırakmaz. Bir kere senden para alamayacağını anlaması gerekir şantajcının. Yani öyle bir oynaman gerekir ki ona. Ha benim param yok, mağdurum. Benden 10 bin istiyorsun ama ben sigara parası alamıyorum. Bu şekilde oynarsa hani mağdur daha kolay kurtulur. Çünkü hani şantajcı para alabileceği insanla uğraşır. Para alamayacaklarına çok vakit kaybetmezler. Ama sen bir kere parayı gönderirsen artık sen onun için potansiyelsin. Bir görüntüyü dağıtacak o adam senden para aldığı için. Çünkü para gönderdin ona. İkinciyi alamazsa bir kişiye görüntüyü atacak, iki kişiye atacak görüntüyü, sen dur demeni bekleyecek. Anladın mı? Para gönderme çok tehlikeli bir şeydir.
Evet.
Ben mağdurlara hep uyarıyorum. Sakın para göndermeyin. Para gönderirseniz şantaj cehennemine hoş geldiniz.
Ne yapmak lazım peki?
Yani işte para göndermesinler, söyledim aynı zamanda. Mağdur edebiyatı yapsınlar. Fakir edebiyatı yapsınlar. Yani şantajcıların para organizasyonu bunlar. Eğer mağdur edebiyatı yaparsa kurtulması daha kolay oluyor şantajdan.
Evet. Peki sizin hiç unutamadığınız, ya ben bu arkadaşı görseydim önce bir tebrik ederdim, bu nasıl bir yöntem <laughs> dediğiniz ve gerçekten unutamadığımız bir dolandırıcılık hikayesi var mı?
Dolandırıcılık hikayesinde aslında bir tane var. Hani bu şantajlarla ilgili şimdi dolandırıcı firmalar var. Yani bunlar aslında bir organize hepsi. Sahte avukatlar var. Sahte şirketler var. Hani sizi şantajdan kurtarıyoruz. Yok yapay zeka yaptık. Yapay zeka ile videonuzun dağılmasını durduruyoruz diyen firmalar var. Ya teknik olarak mümkün değil. Ama kullanıcı bunu bilmiyor. Düşünüyor ki yapay zeka ile benim videom duracak mı? Ya nasıl duracak senin videon yapay zeka ile? Öyle bir yapay zeka yok ki. <laughs> Ben bir tane videoyu alırım, burada istediğim insana gönderebilirim. Hangi yapay zeka beni durduracak? <laughs> Yani bu imkansız. Böyle komik dolandırıcılar ve insanları mağdur ediyorlar. En ilginç gelen dolandırıcılıkta bir tane firma, AX firması, bunun gibi çok dolandırıcı var. Müşteriler bu firmayı aramış, güvenmemişler. Beni arıyorlar daha sonra. Ben kendilerini tehdit ve şantajdan kurtarıyorum. Bir yıl sonra şantajcı bunu tekrar aramış. Şimdi müşteri bana dedi ki şantajcı beni aradı. Ya seni nasıl arayabilir? Elinde görüntü yok, bir şey yok. Seni nasıl arayabiliyor şantajcı dedim. Aradı, mesaj attı. Dedim ne oldu? Sen dedim A firmasını aradın mı benden önce? Evet, bir yıl önce onu aramıştım dedim. Hatta bir hafta önce de bilmem ne avukat beni aradı. Böyle böyle görüntüleriniz satılmış dedi diye beni aradı, uyardı dedi. Bir hafta sonra da şantajcı yazdı dedi. Ben pes dedim, çok güzel bir dolandırıcılık. Bu dedim sazan sarmalı güzel tezgah dedim. Yani adamlar numaranı kaydetmiş senin. Bir yıl sonra seni yokluyorlar. Şantajcının seni yapmıyor. Bunu asıl şantaj değil. Bunu yapan o dolandırıcı firmalar diyorum ona. Anladın mı? Bu benim o hala yuh dedim artık yani.
Yani gerçekten
Bu şaşırtan en büyük şeylerden, dolandırıcılık olaylarından bir tanesi buydu.
evet. Her gün yeni bir yöntem çıkıyor aslında da.
Çok.
Sürekli çalışıyor öbür taraf çünkü yeni yöntemler çıkarmaya. Biraz da hukuk sanırım geriden geliyor teknolojiye göre.
Yakalayamıyor teknolojideki bu suçları.
Yani Sertan, şimdi teknolojiyle bazı kanunlar Avrupa Birliği'nde oturmuş durumda. Tam oturmadı orada da. Bizim ülkemizde daha hiç oturmadı. Çok eksik var. Hani kanun maddesine, bilişimde maddesine eklenmesi gereken çok açık şeyler var. Yani öncelikle mesela firmayı çok kolaylıkla karalayabiliyorum. Veyahut da ben seni geliyorum internette. Bir tane platforma gidiyorum. Orada senin hakkında istediğin kötü yorumu yazabiliyorum. Ya da senin firman var. Ben Google'a gidiyorum, Google yorumlarında seni çok kolay karalayabiliyorum. Yani kanunda bu şey firmaların, yani yer sağlayıcıların şeyi yok. Sorumluluğu yok bunda. Olmalı, hani TCK'nın bir madde gelmesi gerekiyor. Bunların da sorumlu olması lazım. O yüzden hani şu an bilişim suçlarına internet çok açık bizim ülkemizde. Çok fazla işleniyor. Bir de yani şantaj ve tehdit olayları da genelden yurt dışından geldiği için hani yurt dışına zaten bir şey yapamaz hukuken. Filipinler'den biri sizi tehdit ediyor. Hadi biz gidelim bir avukat bulalım. <laughs> Avukat gitsin <laughs> savcılığı suç duyurusunda bulunsun. Savcılık bir yazı yazsın Filipinlere. Hadi yazalım yazıyı Filipinlere. Cevabı kaç yıl sonra gelecek? Ya da ne bileyim fil dişi sahillerine yazalım. Hani bulabilirsek orada muhatap da bulamayız. Bir muhatap bulabileceğimizi de zannetmiyorum. Fil dişi sahillerinden kimi bulacaksın?
Evet.
Doğru düzgün kimlikleri bile yok insanların. Orada yani internet kanunu yok. Hani bulduk adamı, internet kanunu yok orada. <laughs> Adam diyecek ki bende böyle bir suç yok. <laughs> Kaldı.
Aynen öyle.
O yüzden maalesef mağdur oluyor insanlar.
Günlük hayatınızda nasıl geçiyor bir gününüz? Devamlı size ya Instagram'ım çalındı, biri bana böyle yazdı diye böyle sorular geliyor mu? Çok.
Ya bir şunun uzmanlığı. Benim günüm nasıl geçer? Hani insanlar der ki ben sabah 8'de kalkarım, sporumu yaparım, kahvaltımı yaparım, işte arabama işeme giderim, 5'te işten çıkarım. Böyle bir rutin bizde yok maalesef. Hiç olamadı bende. Çok isterdim. Hani sabah kalkayım, belli bir saatim olsun. Akşam işime geleyim, evimde ailemle beraber vakit geçireyim. Bunu maalesef yapamıyorum. Çünkü bizim hani bilişim suçu dediğimiz şey hep gece işleniyor. Tuzağa düşen insanlar maalesef gece düşüyor. Ben yani insanları kurtarayım derken sabah oluyor. Bir bakıyorum hani güneş doğmuş artık. Hani tehditten, şantajdan kurtardım mağdurları. Birkaç mağdur kurtarıyorum gecede. Yani hani insanlar sabah işe gideceği saatte de ben yatıp bir 3 saat uyuyabiliyorum. Ya da uyuyamıyorum. O esnada bir tane daha mağdur geliyor. Bazen hani 48 saat, 3 gün uyumadığım zaman oluyor bu işlerde. Çünkü kritik insanlar da düşebiliyor bu tuzağa. Yani bir belediye başkanı da düşebiliyor. Var yani. Bunun haricinde hani resmi makamlarda olan üst düzey insanlar da bu tuzağa düşüyor. Çok var böyle mağdur müşterim. Hani bunlar da olunca artık uyuyamıyorsun. Çünkü yapacağım bir hata gündemi değiştirecek.
Evet.
Yani bulunduğum bölgedeki gündem tamamen değişecek. O yüzden yani benim 2 saatlik uykum çok insanın hayatına mal oluyor.
Doların kuru bile değişir. Peki bir şey soracağım. Şimdi mutlaka izleyenler diyecek de ama nasıl yapıyorsunuz bunu? Yani teknik olarak mı? Belki bir meslek sırrıdır. Okey. Çok derine girmeyeceğim ama.
Şu meslek sırrı aynı zamanda Ertan tabii ama şimdi biliyorsun hani karşı taraf yapılan zaten bir suç işliyor. Sende bir internet bir bilişim suçu işliyor. Ve bunları da bizim teknik yöntemlerimiz var. Hani bunları ben burada tabii anlatamam. Teknik yöntemler bizim bir ticaret sırrımızdır.
Biz bir şekilde hani tehdit unsurunu ortadan kaldırıyoruz. Hani bunu yaptığımız hani <laughs> izleyiciler anlar benim ne demek istediğimi. Bir şekilde kaldırıyoruz. Hani hiç bilemezsek hani karşıdaki şantajcıyı ben tehdit ediyorum artık, kalkıyorum karşısına. Bak kardeşim ben buyum. Bilişim uzmanıyım. Sana bu işi yaptırmam diyorum. Yani seni ifşa ederim, yakarım. Yerini tespit ederim. Kolluk güçlerine şikayet ederim. Yok senin bulunduğun ülkede sana hukuki süreç başlatırım diyerekten en kötü ihtimal öyle de ortadan kaldırtabiliyoruz ama hani %100 olaraktan ben görüntüyü ortadan kaldırıyorum. O eminim.
Peki. Bir de tabii biraz önce değindiniz ama bu da çok önemli bir konu. Çünkü artık birçok kişi bir yere giderken yorumları esas alıyor. Orada internette yazılanları esas alıyor. Çok bilindik bir firma var, adını vermek istemiyorum ama bence yasal olarak bir zemine oturtulmuş büyük bir tehdit ve şantaj şirketi olduğunu düşünüyorum. Google'a bir firma ile ilgili bir şey yazdığınızda, hatta ilk sayfada çıktığı için maalesef ki sildirmek için de sonra size yorumlar bedava yazılıyor ama cevaplar parayla veriliyor. Bu hukuki bir durum mudur mesela?
Değil.
Yani bana çok garip geliyor. Bunu nasıl sürdürebiliyorlar?
Yani değil. Bununla ilgili benim çalışmalarım var. Yaptığım çalışmalar var. Bunlarla ilgili mesela şikayet varla da görüştük. Gittik. Şikayet varında bazı eksiklikleri vardı. Şikayet var şu an onları tamamladı. Mesela hani biraz daha güvenilir bir platform olma yolunda ilerliyor. O yönde teşekkür ederim ben şikayet vara bir yerde. Ama hani mesela bunun benzeri yerler var. Tekno bilmem ne şey diye bir sürü firmalar hakkında yorum yapılabilen yerler var. Bunlardaki yorumlara arkadaşlar hani firmalar uğraşıyor. Firma hiçbir zaman kendinin karalanmasını istemez. Ama kullanıcı art niyet. Mesela benim de başıma geldi. Geldi bir tane müşterim benden bir hizmet aldı. Ama sonra bu adam yani aslında art niyetli bir adam. Hani verdiği ücreti geri alma peşinde. Hizmetini de aldı bu arada, sorunsuz bir şekilde hizmetini de aldı. Ama bu parayı geri alma peşinde olduğu için gidiyor benim hakkımda karalama yorumlar yapıyor her yer. Yani her şeyin ne olduğunu biliyoruz. Bak mecburuz hani bu insanlar oluyor.
Evet.
Ama karalama çok kolay. Yani Google'a gidiyorsun, bir tane Gmail hesabı aç. Çok kolaylıkla ben senin firmanı karalayabiliyorum. Gidiyorum oraya düşük bir yorum veriyorum. Karalama bir yorum yapıyorum. Ve firmanı gelip birisi okuduğu anda sana not veriyor. Yani bakıyor orada 500 tane olumlu yorum var senin hakkında. Ama bir tane kötü yorum senin adını kötüye çıkarmaya yetebiliyor ya da sinek ufaktır ama mide bulandırıyor. Kullanıcı bir müşteri kaybediyorsun bir yönde. O yönde de insanların neye dikkat etmesi lazım? Markalarını korumak için. Arkadaşlar hani profesyonel destek alsınlar. Bizim gibi bilişim uzmanlarına muhakkak gelsinler. Hani ben bu sektörde bu alanda bilişim uzmanı olaraktan tekim demiyorum. Hani benim bu işini gerçekten hakkıyla yapan arkadaşlar var. Dolandırıcı olmayan hakkıyla yapan arkadaşlar var. Onlara buradan saygılarımı gönderiyorum. Hepsine teşekkür ederim. Yani işlerini iyi yaptıkları için. Bunlar yani şey olabilirler, profesyonel destek verirler bu konuda. Hani sahte yorumları nasıl kaldıracaklarını anlatırlar. Kendi itibar koruma programlarını nasıl kendilerini alırlar. Google alertlerini nasıl kurarlar. Hani kendi hakkında bir yorum yazdığında nasıl haberli olur. Bunlar hakkında yol gösterilir kendilerine. Bu şekilde bir yol izlerler.
Günümüzde tabii influencerlar da çoğaldı ya. <laughs> Değil mi?
Başımın belaları. <laughs>
Muhakkak gelmiştir. Çünkü onlar da böyle bir megastar gibi gezenleri var. Ben buraya geldim, bedavaya kalırım, bedavaya yer içerim falan gibi davranıp Alamadığında aslında o da bir şantaj.
Yani evet.
Değil mi? Story paylaşıyor. Buraya gitmeyin etmeyin diye mesela. Bu da bir suç değil mi influencer'ın yaptığı?
Yani aslında suç ama açık var. Influencer ne yapıyor? Aynen geliyor bir mekana. Diyor ki ben hesap ödemeyeceğim diyor. Bu hesap fazla diyor. İşte buna benden para almayacaksınız diyor. Bunlarla çok şarj. Firmalar çünkü bana geliyor. Ya diyor benim diyor ben diyor 20 yıldır temiz bir esnafım diyor. Her şeyim dört dörtlük ama geldi birisi bilmem kim işte fenomenmiş dedi. Burada yediği işte bize ağırlık yaptı dedi. Onun parasını ödemeyeceğim, bunun parasını biz de koyduk önüne hesabını ödeyeceksin dedik de normalde. İndirimimizi de yaptık ama dedi gitti sonra bir yorum yaptı bizim hakkımızda. Ve şu an dedi herkes biz bu yorumu alaraktan biz müşteri kaybediyoruz dedi. Yani şimdi gidiyorum o influencer'a bakıyorum. Yani bana göre karakteri zaten zayıf. Hani paylaşımlarından belli. Yani insanlar neden onu dikkate alır onu da anlamış değilim. Maalesef bunlarla ilgili aslında bir yaptırım olması lazım. Yani kanunda bir eksik var. Çünkü yani bu insanın yaptığı firmaya tamamen bir zarar vermek. Sonuçta yer sağlayıcılarıyla görüşmemiz gerekiyor bununla ilgili. Ya da bir yaptırım bir madde gelmesi gerekiyor ki hani sen bu yorumu bu şekilde yazamazsın.
Evet.
Dayanakların olması lazım. Sen bu influencer'dan hesap ödedi mi onu al. Yediği içtiği belgelesin sana. Ondan sonra da bu yorumu, bu şikayeti yayınla denilmesi lazım.
Evet.
Ama bunlar yapılmadığı için de maalesef böyle bir açık var.
Kesin.
Bunların yaptığı da bana göre şantajın dibi.
Evet ya
Tam bir şantaj.
ben hatta bütün sosyal medya hesaplarının e-devlet üzerinden açılmasından yana olan bir adamım. Herkes öyle kafasına göre bir bot hesap açamamalı yani.
Harikasın. Benim aklıma gelmedi bu.
Değil mi?
Süper bir fikir.
İnşallah. Böyle yer sağlayıcıları peki muhatap alabiliyor musunuz? Bulabiliyor musunuz karşınıza?
Yani buluyorsun tabii, mesela örnek vereyim afirması.com. Yani orada gidip hani ticari unvan her şey bellidir. Bir karalama veya bir suç isnadı varsa bir uyarı gönderirsiniz kendine. O zaman suç isnadını kaldırmak zorunda.
Peki böyle bir durum başımıza demeyeyim de Hüseyin var yanımda. Onun başına gelirse <laughs> size nasıl ulaşmak lazım? Kolay bulabilir miyiz sizi?
Yani işte ulaşın diye elimden geldiği kadar çabalıyorum, insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum bununla ilgili. Ulaşsınlar. Hani telefon numaramız bizim 7/24 açık. Hani ekip arkadaşlarımız bizim 7/24 nöbetleşe çalışırlar. Her zaman bize ulaşırlar. Mesaj yoluyla da, WhatsApp'la da, telefonla da, şirket hatlarımızda da ulaşabilirler. Ama dikkat etsinler benim adımı kullanan dolandırıcılara. Özellikle dikkat etsinler. Çünkü hani bu dolandırıcılar benim de adımı kullanıyorlar.
Bir de onlar var.
Reklam vermişler Google'a. Emre Hasan Ateş İletişim. Bir bakıyorum hiç alakam yok. Bilmem ne kriminal, bilmem ne şeyi falan, siber şey diye. Ya bakıyorum benim adımı kullanıyorlar. <laughs> Ya arkadaşım diyorum hani ne benim iletişim ne alaka? İnsanları bu şekilde dolandırıyorlar. Birisi geldi bana dedi ki ya Emre Bey'in firması mı dedim. Evet dedi adam bana diyor. Diyorum parayı kime gönderdin? Kemal bilmem neye gönderdim. Oğlum dolandırıcı bu adam. Niye bakmıyorsun parayı gönderdiğin yere diyorum.
Yani bu adam benim adımı kullandıysa bilmem nereli işiyim, işte Kemal bilmem ne diyor kendisine. Dolandırıcı bu adam belli. Benim adımı kullanarak seni dolandırmış. Git diyorum şikayet suç duyurusunda bulun bunun hakkında diyorum ona.
Evet.
Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Bana ulaşsınlar, ben yardımcı olurum onlara. Teknik destek verir. Ekip arkadaşlarım bu konuda deneyimlidir hepsi. Psikolojik olaraktan da onu yönetirler. Çünkü tuzağa düşen insanın psikolojisi de çok bozuk oluyor.
Evet. Evet.
O esnada çünkü her şeyden şüpheleniyor. Çünkü bir kere internetten dolandırılmış. Bana geliyor, benden bile şüpheleniyor. Diyor ki sen de mi beni dolandıracaksın acaba? <laughs> Ben hak veriyorum onlara, bir şey demiyorum. Çünkü psikolojileri alt üst olmuş.
Evet.
Çünkü bu tuzağa düşen Sertan yemeden içmeden kesilir. Bir paket sigara içiyorsa 5 pakete çıkar o gün. Her gelen telefonda aklı gider. Aa, acaba beni bu adam neden arıyor? Mesaj neden bana mesaj attı? Acaba görüntüm ona mı gitti? Yani tam bir böyle paranoya içerisinde oluyor. Bizi arayanların psikolojileri de çok kötü durumda oluyor. Onları çok iyi yönetmemiz gerekiyor bizim.
Evet. Hukuken de onlara böyle danışmanlık yapıyor musunuz?
Yani bizim avukat arkadaşlarımız var ama hani dediğim gibi yurt dışı şantajlarda hukukun eli kolu bağlı. Maalesef yani yapacak bir şey yok bu konuda. Türkiye sınırlarının dışına çıktığımız zaman ne kolluk güçleri ne Adalet Bakanlığı çaresiz bu konuda.
Çaresiz kalıyor ya da süreç.
Tabii. Yani biz yani konu müdahale etmesi zor. Yani şöyle söyleyeyim ben sana.
Evet.
Hadi Ekvator'da diyelim şantajcı. <laughs> Yani savcılık idam verse, hakim idam verse bu adama ne olur?
Kesinlikle. Ama yine de bir belki farkındalık uyandırmak adına gene de oraları da bir bulunmak lazım, değil mi?
Ekvator. Bir suç duyurusunda bulunsunlar. Ya kayıt açılsın.
Bir şey çıkmaz belki ama ileride korur.
Yok, ben onu zaten söylüyorum. Diyorum ki hani mağdurlara gidin bir suç duyurusunda da bulunun. Bir kayıt açılsın bunlarla ilgili. Çünkü en son tespit ettiğimde bir iki dolandırıcı firmanın bu şantajcılarla Türkiye'de beraber çalıştıklarına şahit oldum. Anlıyor musunuz? Yani gelmiş bir tanesi reklam vermiş, işte şantajdan kurtul bilmem ne. Yani dolandırıcı firma. Bu adama bir bakıyorum ki aha şantaj çetesi tuzağa düşürüyor. B firması, bu dolandırıcı firmada bunu seni kurtaracağım diyor. Böyle bir dolandırıcı çemberi. Bana diyor ki seni 3 ay koruma programına alalım. Bize 3 ay şu kadar para öde. 3 ay uzatırsan bunu hani 3 ay daha korursun. 3 ay bittikten sonra görüntüyü dağıtıyorlar. Seni bir 3 ay daha alıyorlar. Yani tam bir tuzak. Tam bir çember. Bunlarla da mücadelem var. Şu an bitmedi. Bunlarla da mücadelem devam ediyor. Bunların ipliğini pazarı çıkaracağım. Az kaldı.
Allah kolaylık versin.
Amin. Amin.
Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Vallahi çok keyifliydi. Bence çok önemli bir video oldu bu. Birçok kişi bu konularda mağdur.
Kesinlikle.
En azından ne yapacaklarını, kime danışabileceklerini. Çünkü hukuk, kolluk kuvvetleri bu taraflar biraz bürokratik ağır işlediği için insanlar oralara başvurmadan önce hemen halletmek istiyorlar.
Biliyorlar.
O yüzden çok güzel bir çalınacak kapısınız bence.
Kesinlikle Sertan.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Aha, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs> Harikaydın.
Sağ olun.